Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kulübe katılanlara ve kupalarına falan bakacağız. Hazırsanız başlayalım. otuz kişi katıldı. İlk baş şu başkan yardımcısı yani Ömer'in profiline bakalım. Gördüğünüz gibi altmış yedi savaşçısı, en çok şunu kasmış. altmış altı pardon. Sizi de beklerim de kulüpte yer kalmadı. Sonra kendime boş ver şu on bin kupa, ben on iki bin kupayım. kırk dört savaşçısı var. En çok kupa En çok kupa yirmi yapmış. Bunun profili de böyle işte. Azana. Azana da bakayım. beş bin kupa, kaç savaşçısı var? Hmm, bunlar var. En çok kupa. En çok kupa kaç yapmışsın? on altı yapmış. En çok kupası on altı bunun. Ben on yedi de çaktırmayın. yirmi bir max yapmış. Bu da böyle. Bizim kulübün üyesi. İsmail Zengin. Bu da bizim İsmail Kaşar herhalde. En çok kupa yirmi yapmış bu da. T Murat benim hesap. Görüyorsunuz mu? Benim hesap her türlü saplıyor. yirmi iki mi var en çok kupa? Tuttum kupayı. Ondan sonra Tomar yedi yüz elli üç. yirmi altı savaşçısı var. üç bin kupa. Kimse. Hepsine selam olsun kulüptekilere. Zenginler tanırsınız bunu. Hihihi. Bu hesabı kaybettim ya. Bunu bulayım var ya, çok kar ederim ha. En çok kupa on altı yapmışım bunda da ben. Kendi hesabım öyle. on dokuz max var. yirmi dört savaşçısı var. En çok kupa on dört. Dandikmiş. Neyse. S Musa. Bu neymiş? Oo, Edgar var. En çok kupası on beşmiş. Bu da dandikmiş ama. Yanlış bilmem bir şey. on yedi savaşçısı var. iki bin kupa. on üç, on üç en çok kupası on üç. Ondan sonra Azra var. Azra'ya bakak. Bak on dokuz bin kupa. Yok on dokuz bin diyorum. bin dokuz yüz otuz beş kupa, en çok kupası on altı. Bu iyiymiş bak. Asya.
bin dokuz yüz on bir. otuz dört max, en çok kupası on beş yapmış bu da. Bu da iyi, idare eder. Eylül on dört ama en çok on yedisi var. İyi, aferin. Bunu sevdim. yirmi beş max yapmış. Bunu Gago Gago değişik bir isimli adam var. bin sekiz yüz altmış kupa, on dokuz kupası var. Ona en çok kupası on altı. İyi saplıyor. Bu da iyi. Bunlar iyi. Bu nasıl? bin altı yüz kupa, en çok kupası on sekiz. Oo, bu da iyi. İşte Hacker F'in. Buna baktık mı Keep'in Meep'in diyor da. yirmi dört savaşçısı var. En çok kupası on dokuz. Bunlar bizim kulübe nasıl katıldı lan? Neyse. Siz katılan katılın. Hacker F'im. bin üç yüz altmış üç kupa. En çok kupası on üç. Dandik ya. Joker. Kankamın diğer hesabı. yirmi dört yapmış. Bak yirmi beşi var. Muzlu Oralet kızı. Kulüptekilerin hepsine selam söylüyorum buradan. on yedi bu da en çok kupa. Bu da iyiymiş. İdare eder. Berk Turgut. El Primo böyle. on dörtmüş. Hızlı geçiyorum. Harun. Ya bu Harun bizim Harun ya. Alelilerimiz var. En çok kupa on beş. Dandik. Bot. Bot. on beş değil. Bunlar iyi. on beş iyi. on dört dandik demek. Bak bu dandik. Buna hiçbir şey diyemem. Gördüğünüz gibi. Dandik bu. İmran. Bakalım bu Ems. Bu da dandik. Ben on beş on yedilere bakacağım. Adem Toprak. on iki. Hmm. Kral. Bak kral. Krala. Dandik. Kral koymuşsun da ayıp ediyorsun yani şimdi. Bana kalsın. İşte arkadaşlık isteği göndermeyecektin krala ya. Krala baktık. altı yüz kırk üç kupa. Dandik. Kaan sıfır dört en çok kupası on bir. Moğollar kankamın yana, yan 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 hesabı. Ömer Pro otuz otuz bir var ya. Kaşarın tekidir kendisi. Emirhan. En çok kupası on iki. Böyle işte burada. Meliha Pro. Meliha Pro'sunda beş yüz elli bir kupa. on rütbesi var. İyi bakalım, başka bir tane gizemlisi var. Hadi bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bay bay.